Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde, yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Mustafa ve Nilay ilişkisi adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Arkadaşlar tabii ki de Nilay kesin bir şekilde Mustafa'yı aldattığını bizler de düşünmüyoruz. Sizler de bu konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizce Nilay Mustafa'yı aldatmış mıdır? Fikir ve düşüncelerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Peki arkadaşlar, burada ne oldu? Nasıl bir ters köşe olma ihtimali var? Arkadaşlar testlerin karışma ihtimali çok yüksek. Öte yandan bir diğer ihtimal ise Nilay'ın arkadaşlar tüp bebek yaptırmış olma olasılığı var. Tabii ki de aldatma olasılığı düşünülmüyor ama bir diğer ihtimalde aldatmış olabilir. Bizlerce arkadaşlar bu aldatma olayı en düşük ihtimal olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki de burada bir ters köşe var. Önümüzdeki bölümlerde kesin bir şekilde bu ters köşe ekranlara gelecektir ve aydınlığa çıkarılacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Nilay ve Mustafa kısa süreliğine ayrıldılar ama Mustafa Nilay'ın gönlünü almak için önümüzdeki haftalarda elinden geleni yapacak diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.